Manisa Büyükşehir Belediyesi Akhisar Koordinatörü Doğan Ensivri tarafından Gülbeyazı Ziyafet Restoran'da iftar yemeği düzenlendi.
Aşkınla yaşadım.
İftar programına Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Genel Sekreter Halil Memiş, Merkez Yürütme Kurulu üyesi Mustafa Enöz, Başkan Danışmanı Mimar Azmi Açıkdil, MASKİ Genel Müdürü Yakup Koç, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Fen İşleri Daire Başkanı Yılmaz Gençoğlu, Destek Hizmetleri Daire Başkanı Hasan Er Yılmaz, Ulaşım Daire Başkanı Mümin Deniz, Kent Estetiği Daire Başkanı Serpil Çakır, Bilgi İşlem Daire Başkanı Metin Memiş, Zabıta Daire Başkanı Aydoğan İra ve çok sayıda davetli katıldı. İftar yemeği sonrası eller semaya açılarak dualar okundu. Programda ilk olarak Büyükşehir Belediyesi Akhisar Koordinatörü Doğan Ensivri söz aldı. Ensivri, iftar programına katılan konuklarına teşekkür etti.
Teşekkür ederiz. Bizi de kırmadı. Akhisar'a geldi. Ee, hem ilgili bize bağlanan kurumları ziyaret etti. Ee, o, e, organizasyon merkezleri gezdi.
Kendilerine oy veren ya da vermeyen ayrımı yapmadan tüm Manisalıları mutlu edecek hizmetler sunacaklarını ifade eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
İçinde bulunduğumuz Ramazan münasebetiyle bu güzel iftar sofralarında tekrar sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Her şeyden önce geçen seneden sonra tekrar sizlerle beraber olmak bizim için de büyük bir mutluluk. Bu vesileyle Doğan kardeşimize, emeği geçen arkadaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Allah iki bin on dört Mart ayında yaşadığımız seçimlerde iki bin dokuzda Manisa Belediye Başkanı olarak, şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu makamı sizlerin katkılarıyla, sizlerin bizlere destekleriyle çok şükür Rabbime bu makamı bir kere daha layık gördü. Her şeyden önce Akhisar ilçesine de ben teşekkürlerimi sunuyorum. Büyükşehir kapsamında birinci parti olarak Büyükşehir'de şahsıma verilen oylar adına emeği geçen bütün Akhisar Teşkilatı'na, başta değerli başkanına, yönetici kardeşlerime, kadın kollarına, bütün ocaklara, çalışanlara, emeği geçen herkese bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Tabii buruk bir sevinç. Manisa merkezinde iki tane merkezi kaybettik. Sürpriz oldu bizim için. Gönül isterdi Akhisar'ı da kazanmak. Ancak her şey nasip meselesi, yazgı meselesi. Ancak bu sonuçlardan bir sonuç çıkarmamız lazım. Çuvaldızı dün akşam ocak yemeğinde de aynı şekilde söyledim. Burada da söyleme ihtiyacını hissediyorum. Çuvaldızı kendimize batıracağız. Nerede hatamız var, nerede eksikliğimiz var, daha çok çalışmamız gerektiği kanaatinde birleşerek, yanlışları doğruya çevirerek bu çalışmalarımızı daha fazlalaştırmamız lazım. Sonuçta geçmiş geçmişte kalmıştır. Artık önümüze bakmamız lazım. Allah nasip ederse sağlık sıhhat içerisinde Manisa'daki beş senede yaptığımız güzel çizgileri inşallah bu beş yıllık büyükşehir bünyesinde bütün Akhisar ilçesine de yapmak düşüncesi içerisindeyiz. Vesileyle bu akşam bizleri bir araya getiren değerli kardeşimize, Doğan kardeşimize bir kere daha teşekkür ediyorum. Afiyetler olsun. Sağlık sıhhat içerisinde yarından sonra Kadir Gecesi ve hafta sonunda inşallah Ramazan Bayramı münasebetiyle sizlerin bütün Kadir Gecesi ve Ramazan bayramlarınızı şimdiden kutluyorum. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde, huzur içerisinde nice iftar sofralarında buluşuruz. Saygılar. Hayırlı akşamlar.